Dün itibariyle Hatay'dayız. Bu 10 gün boyunca deprem bölgesinde halk buluşmaları yapacağız, etkinlikler, toplantılar yapacağız. Buradaki emek ve meslek örgütleriyle buluşacağız ve deprem bölgesinin son artık geldiğimiz noktasındaki durumu, tabloyu hep birlikte değerlendirmek, raporlamak ve aslında buradaki ihtiyaçları, sorunları, talepleri de hep birlikte gündemleştirmek istiyoruz, meclise taşımak istiyoruz. Halkla beraber tartışmış olarak meclise gitmek, bir dosyayla gitmek istiyoruz aslında her bir şehir için bunu yapmak gibi bir niyetimiz var. Bugün de ben Hatay'dayım, şu an Harbiye'deyim, bir dost evinin bahçesindeyim şu an. Ve bir taraftan da bugün sabahtan itibaren pek çok görüşme, tartışma yaptık, buluşmalar yaptık. Bu akşam da çadır kentlerde, konteyner kentlerde halk buluşmaları yapacağız. Şimdi burada gerçekten çok ağır bir tablo halen devam ediyor. Mesela şu an bulunduğum mahallede halk halen aslında günlük su ihtiyacını, içme suyu ihtiyacını kendi dayanışmasıyla dışarıdan gönderilen içme suyuyla halletmek durumunda. Şehrin dört bir tarafında çöpler hala ortada. Ciddi bir moloz yığını var. Ortalık böyle toz duman halinde. Doktorlarımızın bugün söylediği gibi uzun erimde asbest tehlikesi yüzünden başka pek çok ciddi sorunla karşı karşıya bıraktığı bir tablo var. Barınma, yeme, içme, sağlık, güvenlik, aynı zamanda burada eğitim olanaklarının çok yakın bir zaman sonra okul açılacak. Bütün bunların hala 5. ayda tamamlanmış olmadığı, giderilmiş olmadığı bir tablo var ve özellikle Hataylılar kendilerinin bütün bu deprem süreci boyunca iktidar tarafından özellikle cezalandırıldıkları duygusuna sahipler. Örneğin burada Hatay'da özellikle sağlık hizmeti konusunda çok ciddi sıkıntılar var. Bakın bu şehirde doğum yaptırılamıyor hastanelerde. Bir tek özel hastane doğum, yani sezaryen ya da normal doğum yaptırabilecek kapasitede insanlar, yani kadınlar, gebeler doğum yapmak istediklerinde ya da doğum, yani gebelik süreci boyunca kontrollerini ancak orada yaptırabiliyorlar. Eğer devlet hastanesine başvurmak isterlerse 120 kilometre ötedeki hastaneye gitmek, gönderilmek durumundalar. Ayrıca burada ciddi ameliyatlar ya da işte bir müdahale gerektiren, cerrahi bir müdahale gerektiren hiçbir uygulama da şu an bu şehir sınırları içerisinde maalesef yapılamıyor ve çok tuhaf bir şey de yaptı Sağlık Bakanlığı. Koşullar böyleyken, yani doğru düzgün bir sağlık hizmeti sunulamazken, poliklinik, sınırlı bir poliklinik hizmetinin ötesinde bir sağlık hizmeti sunulamazken bu şehirdeki sağlık emekçilerine bir de performans kriteri getirmeye çalıştı. Yani ülkenin başka herhangi bir yerinde hasta bakarak ve işte bu doktorun yapması gereken bir takım müdahaleleri yaparak kazandığı o performans puanlarının aynısını Hatay'daki sağlık emekçileri için de istemişti Sağlık Bakanlığı. Burada sağlık emekçilerinin kalabileceği bir konteynerin bile olmadığı koşullardan bahsediyoruz. Bir, hiçbir hastanenin doğru düzgün sağlık hizmeti veremediği koşullardan bahsediyoruz. İki, bu ciddi bir halk sağlığı sorunu gerçekten de. Aynı şey eğitim için de geçerli. Buradaki sağlam kalabilen, ayakta kalabilen okulların valilik, emniyet müdürlüğü, jandarma filan gibi devlet kurumlarına dönüştürüldüğünü görüyoruz. Ve bugün bu şehirde Eylül ayında açılacak okulların nasıl açılacağına ilişkin ise büyük bir belirsizlik var.